Merhaba arkadaşlar, videoma kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan gördüğünüz üzere sizlere Valorant'ta en iyi crosshair'larını göstereceğim. Peki bu crosshair'lar kimlere mi ait? Russ, Kero, Legoo, Aslan Maşadov ve aimdll. Bugün sizlere bu e-sporcuların crosshair'larını göstereceğim. İsterseniz uzatmadan videomuza geçelim. Şu anda ekranda gördüğünüz arkadaşlar benim kendi günlük hayatta kullandığım, oynarken kullandığım crosshair'im yani. O eğer hoşunuza e, yani gittiyse <laughs> kullanmak isteyenler olun. <laughs> iki dakika sonra Russ'ın crosshair'ını göstereceğim. Kendi crosshair'ımı en başta sunuyorum. Neyse, ayarı bir üç iki iki ve açık mavi kullanıyorum. <laughs> Hemen çok kısa bunu da söylemiş olayım diyeyim. İlk crosshair'ımız arkadaşlar e, Russ'ın crosshair'ı. E, Jett oyuncuları genelde küçük crosshair'lar kullanmayı tercih ediyor. Bir de şunu da çok kısa eklemek istiyorum. E, bu e, crosshair'ların ayarlarını Yüksel Toksöz kanalından aldım. A B'de çok teşekkür ederim diyeyim. Yani izin almadım ama öyle bir <laughs> eklemek isteyeyim dedim yani kısaca. Öncelikle e, Russ'un crosshair'ı bir dört iki sıfırmış arkadaşlar. E, çok kısa bir şeyde e, bahsetmek istiyorum. Bu arada e, beyaz renkte kullanıyorlar crosshair'ı. bir dört iki sıfır. E, Russ'un crosshair'ı bu şekilde arkadaşlar. Hoşuma giden bir crosshair. E, bunun benzeri crosshair'larını e, Sinet veya Tenz'de kullanıyor olabilir. E, ona yakın crosshair'ler kullanıyorlar. İkinci ne varmış? Kerimhan'ın yani Keron'un arkadaşlar. bir dört iki ikiymiş. Onu da şöyle bir ayarlayalım. Onun da crosshair'ı bu şekilde arkadaşlar. E, benim crosshair'e benziyor aslında. E, hızlı hızlı geçiyorum ki hem sizleri sıkmayayım hem de bilgi edinin. Bir de hemen çok kısa bir şeyden bahsedeyim. Nişangah ayarlarına geldiğinizde ana çizgi arkadaşlar kapalı olsun. Merkez noktada kapalı olsun. Yani bunları e, şey, tekrar tekrar söylemek istemedim. En başta da göstermek istedim çünkü hepsi kapalı olduğunu düşünüyorum şahsen. E, rengi beyaz yapıyorsunuz. Öbürlerinin hepsini kapalı tutun. E, sadece şu kısım bizim için önemli. Buradaki ayarları benim dediğim gibi yaparsanız olay. Üçüncü olarak da arkadaşlar Lego'nun crosshair'ına geldik. En büyüğü ve en farklısı diyebilirim. Ee, yeşil renkte kullanıyor Lego. bir sekiz iki dört müydü? Bir daha bakayım ben, evet. E, Lego'nun crosshair'ı bir sekiz iki dört arkadaşlar. Şimdi e, gördüğünüz gibi çok büyük bir crosshair. Yani öbürlerine kıyasla bir tık daha geride e, bana göre şahsen. Ama e, kullandığına göre e, bir e-sporcu bunu her türlü daha iyidir. Çünkü şöyle söyleyeyim bir. E, gördüğünüz gibi o açık, e, ortası açık kısım tam hedefin kafasına geliyor. Yani o kadar da kötü bir crosshair değil bu da. Ama şöyle söyleyeyim, bir tık daha küçültseniz şu tarz bir şey. Hatta ben küçülttüm yani bu tarz bir şey yapsanız daha iyi olabilir. E, çözünürlüğünüze göre ayarlasanız. Öbürü bayağı büyüktü. E, bu bir, e, bu öbüründen bir tık daha iyi bence yani. <clears throat> Şimdi öbürüne geçelim. Yani en farklısı buydu. Ee, çok çok değişik bir crosshair kullanıyor Legoo. bir dört bir dörtmüş arkadaşlar. aimdll'in. aimdll'in crosshair'ı da bu şekilde. Orta nokta çok açık kaldı. Nedeni benim ee, çözünürlüğüm. Onu şöyle kısmak için. Aynen. Bu tarz bir crosshair kullanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, aslında direkt şöyle yapabiliriz. bir dört bir dört değil de bir dört bir iki de kullanabilirsiniz direkt. Yani ben kendime göre ayarlıyorum ama siz de o ayarları kullanabilirsiniz yine çok açık kalıyorsa. Orta falan. Değişik geliyorsa gözünüze diyeyim kısaca yani. Hemen e, sona e, sonrakine ve son oyuncumuza geçelim. Aslan Maşadov'a bir dört üç iki. Burada Aslan Maşadov söylerken çok havalı oluyor. Aslan Maşadov. bir dört üç iki arkadaşlar. Aslan'ın da crosshair'i bu şekildeymiş. Yani şimdi bakınca bir değişik geldi bana, biraz kalın gibi. Ee, siz onun yayından bakıp ona göre de bir şey de yine arkadaşlar çıkartabilirsiniz. Ama genel olarak, temel olarak ayarları bu şekilde. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone değilseniz çok sevinirim. Ee, hoşçakalın yani istediğiniz crosshair'da arkadaşlar tercih edebilirsiniz.